Brave Jumper'ın Gazi'ye katılamamasının gerçekten çok yazık olduğuna dair yorumlarda bulunmuştuk. Yarış hayatlarına geç başlayan ama kaliteli olan bir atın ne suçu günahı var? Burada bir standart belirlenmeli. Atların kalitesine ya da performanslarına, hatta ve hatta kanatlarına göre bile hareket edebilirler. Kardeşimiz bu şekilde devam ederse bence sadece Special Man değil, diğer kaliteli atları da kaybetmeye çok yakın. Tam kazandı derken bu sefer de çok güzel bir şekilde etkili bindirmeler yapan rakibi geldi. Fotoda onu geçti. İkisi zaten çok uyumlu. Öyle bir koşuda böyle bir performans elbette ki beklenen sonuç. Atman ekürüsündeki atlar genelde sinirli atlar olurlar. Özellikle kaliteli atları. Ekranın başına geçip bu arkadaşlarımız kendilerini izlediler mi acaba? Biz nasıl bir koşu çıkartmışız da insanlar bize bu şekilde tepki gösteriyorlar diye. Koşuda geçildiği rakipleri böyle azımsanacak, küçümsenecek rakipler değiller. Acayip bir koşu olacak Niko. Gerçek kaliteli isimlerin koştuğu bir yarış. Kıran kırana bir mücadele olacak. Son zamanlardaki en çekişmeli, en zevkli yarışlardan birisi olacak.
Herkese iyi haftalar. Karşı Düzlük'ün yeni bölümüyle beraberiz. Cemil abi hoş geldin.
Hoş bulduk Niko. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyi, iyi olmaya çalışıyoruz. Hafta başlangıcı, geçen haftayı her zaman olduğu gibi değerlendireceğiz, konuşacağız. Bakalım neler söyleyeceğiz.
Yine dop dolu, güzel, tartışmalı bir haftayı geride bıraktık. Ee, yine alıştığımız üzere Veli Efendi'de pazar günü güzel yarışlar vardı. Önce Mimar Sinan koşusuyla başlayalım. doksan dokuzuncu Gazi'de ilk üç sırayı yer alan Taylar burada bir rövanşa çıktılar. Jokey değişiklikleri de konuşuldu. Ancak Gazi'de mücadele etmeyen Brave Jumper iki bin iki yüz metrede beyaz bayrak ayna yarışı yaparak zafere ulaştı. Ee, neler söylersin? Bir girizgahla başlayalım. Konuşulacak çok şey var çünkü bu koşuyla ilgili.
Brave Jumper'la alakalı izleyenlerimiz hatırlarsa biz programımızda da o gün konuşmuştuk. Gazi koşusunda puanı tutmadığı için start alamayan Safkan işte diğer koşuda Kocatepe koşusunda koşup işte Borrego gibi bir ismin arkasında az farklarla ikinci olup süper bir performans sergileyip hele hele bir de aynı gün koşulan Gazi koşusunda iki saniye iki saniyeye yakın bir dereceyle daha iyi bir performans ortaya koymasıyla biz ne demiştik? Sen de ben de hatta kamuoyundaki yorumcu arkadaşlarımızın birçoğu da Brave Jumper'ın Gazi'ye katılamamasının gerçekten çok yazık olduğuna dair yorumlarda bulunmuştuk. İşte dün koşuldu. Bana göre çok sürpriz bir sonuç değildi. Beklediğim bir sonuçtu. Çünkü koşu ve yarışlara hakim olan yorumcular ya da bu işin içerisindeki, yarışçılık sektörünün içerisindeki insanlar bilirler ki bu tip koşularda tempo atlarının önde boş kaldığı zaman, temposunu kabullendirdiği zaman bu koşularda çok şanslı olacağını bilirler. İşte Brave Jumper için de dünkü o koşu gerçekten biçilmiş kaftan gibiydi. Direne direne kazandı. Her yerde de çok sağlıklıydı. Tebrik ediyoruz ilgililerini.
Abi tabii tartışmalar da alevlendi. Brave Jumper biliyorsun puanı yetmediği için Gazi'de koşamamıştı. Burada yeni bir yola gidilmesi gerektiğini savunanlar da var. Puanlama sistemlerinin değişmesi gerektiğini düşünenler var. Ben de mesela kendi payıma fikrimi söyleyecek olursam, kışın Adana'da kum yarışlarında toplanan puanlarla Gazi'ye giden safkanlar olduğunu görüyoruz. Buna bir sanki standart getirilmesi gerekiyor abi. Bu tarz kaliteli atların sadece puanlama yüzünden dışarıda kalmaması için.
yüzde yüz katılıyorum sana. Mesela yine seninle yaptığımız bu programlarda konuştuğumuz konulardan birisi de şuydu. İki yaşlı tayların yarış hayatlarına erken başlamasından bahsetmiştik hatırlarsan. İşte X bir at başlıyor Nisan ayında. Diğer at sahipleri ekürlerine ait atların gelişimini tamamlamasından sonra yarışlara katılmasını isterler. Dolayısıyla onlar da yarış hayatlarına geç başlarlar. Yarış hayatlarına geç başlayan ama kaliteli olan bir atın ne suçu günahı var? O yüzden senin söylediklerine katılmamak mümkün değil. Burada bir standart belirlenmeli. Bu puanı veren kişilerin atların kalitesine ya da performanslarına, hatta ve hatta kanatlarına göre bile hareket edebilirler. Hazırlık devrelerine, her şeyine, her şeyine hakim olup bu konuda adilane bir puanlama bence de gerekli Niko. Çünkü haksızlık oluyor. Yani bu atın ne günahı vardı değil mi? Brave Jumper'ın puanının yetmemesinden dolayı. Halbuki Gazi koşusunda, hele hele bu seneki Gazi koşusunda, yani çok özür diliyorum, bazılarının kalbini kırabilirim bu söylediğimle ama o seviyeye yakışmayan atlar da koştu. Koştu. Maalesef koştu.
Peki abi, Special Man'i biraz konuşalım.
Evet.
Gazi sonrası büyük şanssızlıklar yaşadığı, gerçek şampiyonlardan biri olduğu konuşuluyordu. Gazi sonrası ilk koşuda da kazanmasını bekliyordu. Dün taktiksel olarak mı biraz ön tarafı takip işine fazla mı kalkıştı? Sonda bir gücü yetmedi gibi. Gazi çıkışı handikapları mı? Kuta'da, Handsome King'de, yani Gazi'den gelenler çok çok iyi gözükmedi. Bu da geçen seneki üçlülerin aslında ne kadar zor bir iş başardığını gösteriyor. Ee, neler söylersin abi?
Ya Special Man'in bu koşuda bu sonucu alması gayet normal. Çünkü koşu hiçbir yerde onun lehine sürüklenmedi. E, dolayısıyla da birazcık öne yakın gitmek zorunda kaldı. Yarış tabii Brave Jumper'ın üzerine ısrarla giden birisi olsa, koşu temposu yükselse Special Man orada o performansı göstermez. Çok daha farklı bir performansa imza atar. O yüzden Special Man'den bu seneki işte son Gazi koşusundaki atlarımızdan bahsediyorum. Bence sadece vazgeçilmemesi gereken, kullanması gereken Special Man. Diğerlerine hiçbir şey demiyorum. Special Man dün sadece lehine olmayan şartlarda yarıştığı için o performansı gösterdi.
Abi bir de biliyorsun Vedat Abiş'in kamçıyı düşürdüğü konuşuldu dün.
Evet, evet.
Ee, bir jokey değişikliği olur mu? Üst üste iki yarış, e, eküriyi bir yollara ayırmaya gider mi abi? Neler söylersin?
Valla Vedat sadece Special Man ve dolayısıyla temel ekürüsü şeyinde değil, bence Vedat bu aralar gerçekten tanınmayacak vaziyette kötü at bindiği için sadece temel ekürüsü değil, biliyoruz ki şu anki bindiği atların arasında çok kaliteli isimler var. Kardeşimiz bu şekilde devam ederse bence sadece Special Man değil, diğer kaliteli atları da kaybetmeye çok yakın. Bir an evvel toparlanması lazım. Ben ve benim gibi yorumcuların öve öve bitiremediği Vedat Abiş bu aralar kendine muhtemelen iyi bakmıyor. Biz onun kötü olmasını asla istemeyiz. Çünkü benim de her zaman söylediğim şey, bu gibi genç çocuklara bu sektörün ve dolayısıyla bizlerin çok ihtiyacı var. E, mutlaka kendisini toparlaması lazım. Toparlamazsa Special Man'de diğer kaliteli atlarda bence elinden birer birer gider Niko.
Peki dünün en sürpriz performanslarından biri aslında Escape Pet'ten geldi. İlginç bir safkan. Niyazi Polatyer koşusuna kadar sürekli satış koşularında gördük üst üste üç defa. Sonra orada bombayı patlattı. Sonra bir Orhan, Orhan Doğa Özsoy koşusunda bir dördüncülük. Puanı da yettiği halde, e, Gazi koşusunu da tercih etmedi aslında. İlgilileri bir Gazi'de şansımızı deneseydik diyor mudur acaba? Çok Ercan Çankaya'yla çok, e, güzel geldi. Sonlarda ikinciliğe attı kendini.
Gerçekten inanılmaz bir performans yaptı yine. <laughs> Bence zaten bu senenin en sürpriz safkanı. En sürpriz safkanı. Nerede, ne zaman, nasıl performans göstereceği hiç belli değil. Kesinlikle ilgilileri üzülüyorlardır. Gazi koşusuna niye katılmadık diye. Çünkü en azından bir yerlerde bir ismini duyurmaya adaydı. Çünkü gördük. Mesela dünkü yarışta o kadar aman aman onun lehine gerçekleşmedi ki yarış temposu falan. Yani geldi gerilerden, çok gerilerden etkili bir şekilde yine bindirmeler yaparak o performansı gösterdi. üç tane satış koşusundan sonra bu performansları gösteren bir safkana helal olsun demekten başka denilecek hiçbir şey yok. Gerçekten, gerçekten yürekten tebrik ediyorum ilgililerini.
Peki pazar gününün bir başka ilginç koşusuyla devam edelim. Kısa vade Kemal Karamehmet koşusunda. Koşunun çok ağır favorisi yüzde seksen yedilik bir A G F oranıyla Deo Volante yine ikincilikte kaldı. Yani şanssız da bir safkan. Ee, bir türlü bazen yarış içinde istediği gibi gitmiyor istedikleri. Bugüne kadar on üç yarış koştu. üç birinciliği, dokuz ikinciliği var. Biraz ikinciliklere abone olmuş gibi bir durum. Ee, Decent Man ki geçen hafta da doktor Powers'a yetişememişti hatırlarsan. Önce Deo Volante'nin neresinde eksik var? Yani kumaşı var, çok yetenekli bir safkan. Ee, bekleme yaptı, niye kaçıyor, kaçmıyor dendi. İşte kaçış kaçıyor, niye bekleme yapmıyor deniyor. Ee, nedir Deo Volante'nin başarı reçetesi abi?
Eksik olan, eksik olan tek şey şanssız. Şans eksik Devolente'de. Bir şekilde bir şekilde o koşuyu kaybetmeyi beceriyor. Yani en son kazandı garibim, bu sefer de Özcan'ın hatasından dolayı protestoyla ikinciliğe alındı. Dünkü yarışta tam kazandı derken bu sefer de çok güzel bir şekilde etkili bindirmeleri yapılan, yapan rakibi geldi. Fotoda onu geçti. Devolente burada defalarca yorumunu yaptığım isimlerden, dolayısıyla çok sevdiğim isimlerden birisi. Artık bu koşusundan ben bile vazgeçtim Niko. Ben bile rakiplerini yanına yazmıştım. Çünkü gerçekten çok severek izlediğim, yorumladığım bir safkandı. Ama beni de yordu. İkinci, ikinci, ikinci kazandı diyoruz. Kazanamıyor, kazandı diyor, kazanamıyor. En son bu yarışında ben de tek atmamıştım kuponuma. Ama bu onun kötü at olduğunu mu gösterir? Hayır. Kötü at olduğunu göstermez. Bence Devolente yine kaliteli bir safkan ama onda tek eksik olan şey şans. Şans olmayınca da yapacak bir şey yok. Özcan Yıldırım'ın da kanalımızda yayınlanan bir röportajını da izledim. Sevgili Mehmet bir program yapmıştı Jokeylerin Gözünden diye. Oradaki programda da Devolente'den bahsederken Özcan'ın bile böyle gözlerinin ışığının birazcık söndüğünü hissetmiştim ben Devolente ile alakalı. O da anladığım kadarıyla yorulmuş ikinci olmaktan ama yapacak bir şey yok. Bazı atların da kaderi bu şekilde. Gönül ister ki iyi koşsun, kazansın ama yarış böyle bir şey işte.
Peki, e, cumartesi gününe gidelim. Kısa vade Zeki Tunca koşusu, dört yukarı yaşlı Arapların mücadelesi. Kalbimdesin ve Halis Karataş ikilisi çok çok etkili bir performans ortaya koydu. Kalbimdesin koşunun tek kısrağıydı. Son olarak hatırlarsın Kocaeli'de de bu ikili yine görkemli bir performans ortaya koymuştu. Nasıl değerlendiriyorsun bu ikilinin uyumunu abi?
Kalbimdesin ve Halis Karataş'ın uyumu zaten var. Onlarda, onlarda eksik olan şey bazı koşularda koşunun en başından itibaren sonuna kadar istediği tempolarda geçmemesiyle alakalı durumlar vardı. Ve kısrak çoğu zaman ciddi anlamda startta takılmalar da yaşıyordu. Şimdi son dönemlere baktığımız zaman Kalbimdesin startta çok fazla kalmamaya başladı ve iki seferdir kazandığı yarışlara bakarsak yarışlarda ciddi tempolara girmiş koşular. Orada da Halis Karataş'a ve Kalbimdesin'e baktığın zaman zaten onun stilinde bir at. Halis Karataş'ın jokeylik stilinde bir at. İkisi zaten çok uyumlu. Öyle bir koşuda böyle bir performans elbette ki beklenen sonuç. Bence beklenen oldu o koşuya dair. Ama yarına aynı koşu Farklı bir e, tarihte koşulduğu zaman yavaş geçsin, Kalbimdesin bence bu şekilde kazanamaz. Tamamen tamamen lehine geçen şartlarda koştukları için ama uyumları, ona söylenecek hiçbir şey yok. Gerçekten uyumlu. Jokey ve at uyumu çok çok üst düzeyde.
Sihirbaz'a değinmişken onunla devam edelim Cemil abi. Cuma günü Veli Efendi'de kısa vade Seyfettin Çalbatur koşusu gerçekleştirildi. Atman Ekürisi'nin sahibi olduğu Statue of Liberty Halis Karataş'la zafere ulaştı. iki yaşındaki tay çok da sert tempoda başlayan yarışa son metrelere de çok diri girdi. yirmi dört ile otuz beşe geçildikten sonra herkes acaba mı derken daha da arttırdı. Çok da yetenekli bir tay olduğunu gösterdi. Atman Ekürisi de bir süredir aradığı o yıldız İngiliz safkanı buldu mu? Nasıl değerlendiriyorsun bu performansı abi?
Sanki diğer atlara göre biraz sakin de değil mi?
Evet.
Yani Atman Ekürüsü'ndeki atlar genelde sinirli atlar olurlar. Özellikle kaliteli atları. Bu at birazcık sakin gibi de duruyor. Zevkle izliyorum ben bu tayı.
Halis Karataş da bir şeye değindi T J K T V'deki röportajında. Biraz sertlik yaptı. Gitmek istedi. Aslında taktik böyle değildi. Ben at öyle isteyince, bu da büyük tecrübe tabii. Biraz önde e, kabul etmek durumunda kaldım demişti abi. Bu da biraz aslında onun da azıcık huysuz olduğunu <laughs> sanki gösterebilir.
O da o da huysuz demek. Yani izlerken izlerken biraz rahat görüyorum ben onu da. Demek ki yarışa başladıktan sonra. Şimdi bu bu tayın ilk yarışı çim. Son iki yarışı sentetik. Sentetik pistte de e, kazanıyor. Çok iyi bir sentetik atı falan diye konuşuluyor ama yarışında o dördüncü olduğu koşuda geçildiği rakipleri böyle azımsanacak, küçümsenecek rakipler değiller. Bence bu tayın çim yarışı da çok iyi. İlerleyen zamanlarda bence çim yarışlarında da çok iyi sonuçlar gerçekleştirdiğini göreceğiz. Tebrik ederiz Atman Ekürüsü'ne. Umarım yolu açık olur.
Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'na dönelim abi. Perşembe dişlere mahsus kısa vade Selahattin Batu koşusu vardı. Nene Hatun ve Kısrak koşularında pek çok şanssızlık yaşamıştı Şini. Ancak kum piste çıktığı koşuda rahat bir şekilde, gösterişli bir şekilde zafere ulaştı. Nasıl değerlendirsin bu yetenekli kısrağın performansını?
Ha, Şini ile alakalı bizim görüşlerimiz belli zaten. Hem benim hem senin çok kaliteli bir kısrak. Şanssız bir şekilde iki yarışını kaybetmişti. Kazanacağı yarışlardı o yarışlar. Burada son koşusunu tamam yorumlayalım ama aslında yorumlanacak çok fazla bir şey yok. Çünkü rakipleri gerçekten çok uygundu. İki tane şanssız bir şekilde kaybedilen yarıştan sonra ilgilileri ya da jokeyi bu koşuya katılalım, bir morallenelim, atımızda morallensin demişlerdir diye düşünüyorum. Atlar konuşamaz, doğru, ama hissederler. Çok çok güzel hissiyatları vardır. Kazandıklarını bilirler. Onlar da morallenirler. E, Şini için Güzel bir moral yarışı oldu. Bence bazı arkadaşlarımız uzun mesafeyle alakalı biraz işte şey bakıyorlar Shini'ye ama bence Shini mesafe çok da fark edecek bir at değil. Yeter ki sağlıklı bir şekilde koşulara katılsın, yarışlarını yapsın. Tabii yine dişini geçirebileceği gruplarda. Evet, orta mesafeler yüzde yüz ben ona da katılıyorum. Bunu da antiparantez eklemek isterim. Evet, orta mesafelerde çok daha etkili yarışlar yapıyor ama bu Shini'nin uzun mesafe yapamayacağı anlamına bence asla gelmemeli.
Başarılar dileyelim yarış hayatının geri kalanında yetenekli kısrağa. Çarşamba gününe gidelim. Veli Efendi Hipodromu'nda birinci koşuda bazı tartışmalar yaşandı abi. İki tecrübeli jokey, Gubaz'a binen Ahmet Çelik ve Pusat Bey'ine binen Özcan Yıldırım ikilisi startla birlikte liderliği almaya çalıştı. İki isim de birbirini presledi. Sonucunda da yarışta etkisiz kaldılar. Yarış severlerin de iki tecrübeli jokeyi bu şekilde binişlerinin ardından büyük bir, e, tepki verdiğini gördük. Nasıl değerlendiriyorsun abi? Bu sene sıklıkla gördüğümüz bir, e, manzara oluyor aslında.
Acaba ekranın başına geçip bu arkadaşlarımız kendilerini izlediler mi acaba? Biz nasıl bir koşu çıkartmışız da insanlar bize bu şekilde tepki gösteriyorlar diye. Şimdi burada başarılı oldukları zaman mesela biz burada övüyoruz, helal olsun diyoruz. Ya da sosyal medyada kesinlikle arkadaşlarımız adilane bir şekilde helal olsun diyorlar, övüyorlar. Ama eleştiri yapıldığı zaman bazı arkadaşlarımız bunu çok farklı algılıyorlar. Şu yarış eleştirilmeyecek ya da insanlar kızmayacak da hangi yarışa kızacağız? Yani bu iki safkana binen iki tane jokeyimiz daha dün okuldan mezun olan yeni aprantiler olsa deriz ki bu çocuklar daha çok genç çocuklar. Öğrenecekleri çok şey var. Bunlar bilmedikleri için, tempoyu bilmedikleri için, yarış nasıl koşulur bilmedikleri için bu performansı gösteriyorlar. Okuyamıyorlar yarışı deriz. Görmezden geliriz. Ama senelerdir piyasada olan jokeylersiniz ki <laughs> arasından birisi sekiz tane gazi yarışı kazanmış bir jokey. Yakışıyor mu? Ben yorumu kendilerine bırakırım. Bir izlesinler kendilerini. Diyecekler ki talimat böyle. Talimat büyük jokey, büyük jokey. Elbette ki bütün jokeyler talimata uyarlar, uymaya çalışırlar. Ama kafada bu işi bitirmek vardır bazen. Yarış başlayınca koşu nasıl gidiyor? Ben bu şekilde gidersem yarışı bırakacak atım diyecek bir jokey lazım. O jokey bence zaten büyük jokeydir. Bu arkadaşlarımız kusura bakmasınlar ama rica ediyorum kendilerini izlesinler. Kendilerine kendileri yorum yapsınlar.
Haftanın en tartışılan koşularından biri Cumartesi günü Diyarbakır'da gerçekleşti abi. Günün dördüncü koşusunda son metrelerde Abay Hanım kazanmaya yakındı. Ancak birden durakladı ve geriden gelen Yağmur'un Rüyası ki sürpriz bir safkandı, zafere ulaştı.
Bu koşunlardan Burak Bektaş yoğun bir şekilde eleştirildi. Nasıl yorumluyorsun? Ee, bu duraklamaya ne sebebiyet vermiş olabilir abi sence?
Avay Hanım'ı ikinci defa misafir ediyoruz programımızda. <laughs> Bir sefer de kazandığı yarışta bir tuhaflıklar olmuştu. Yani ilginç bir şekilde bazı atlar işte bu şekilde önümüze gelebiliyor. Ama tabii at değil aslında, burada jokey. Burak Bektaş'ın atın üzerindeki duruşu zaten <laughs> yani nasıl bir duruş? O atın üzerinde o hareketleri o kardeşimiz nasıl yapıyor? Ben şaşkınlıkla izliyorum. Yani o da yeni bir binici falan da değil. Epeydir at binen bir kardeşimiz. Yani orada işte yine sağa bakmalar, sola bakmalar, arkaya bakmalar. Yanına geldikten sonra eyvah gidiyor yarış deyip işte elinin ayağının birbirine dolaşması ve sonuçta kaybedilen kötü bir yarış. yüzde yüz biniciye ait, binicinin hatasıyla sonuçlanan bir koşu. Yazık olmuş, yazık olmuş.
Devam edelim. Geçtiğimiz haftayı artık geride bıraktık. Yeni bir hafta bizleri bekliyor. Bu hafta çok önemli koşular var hem Ankara'da hem İstanbul'da. Şimdiden kayıtları da konuşulmaya başlandı. Cuma günü Veli Efendi Hipodromu'nda Grup iki Celal Bayar koşusunu konuşalım abi. Son dönemin başarılı safkanlarından Borrego bu koşuya kayıt yaptı ancak atın ilgililerinden gelen açıklamaya göre bu koşuda Borrego'ya Halis Karataş binecek. E, Gökhan Kocakaya kariyerin başından beri bu safkanla bütünleşmişti adeta. E, neye bağlıyorsun? Bir anlamda da dedikodular çıktı. Acaba Akın Sözen'in son dönemdeki formsuz binişinden sonra Dragon Flame'e mi Gökhan Kocakaya binecek gibi. E, bu jokey değişiklikleri daha çok konuşulacağı benziyor. Neler söylersin abi?
O senin söylediğin konuda olabilir. Gökhan Kocakaya'nın işte ekürü değişikliğine gidilmez. Çünkü şimdi Dragon Flame'le Borrego sık sık karşılaştılar. Karşılaşmaya da devam edecekler sağlıklı olduğu müddetçe. E şimdi sürekli binicisi Gökhan Kocakaya, Borrego'nun bu yarışlarda hangisini tercih edecek? Herkes tabii ki bir gazi şampiyonluğu, hak etmiş bir gazi şampiyonluğu tercih eder. Burada Dragon Flame'i Gökhan Kocakaya'nın tercih etmesi gayet normal. Ama belki de tam olarak ben bilmiyorum. Belki de son yarışında, Borrego'nun son yarışında bence Gökhan Kocakaya da iyi bir performans sergilememişti. Dragon Flame'in geçildiği işte geçen hafta çok fazla konuşulan koşulardan birisi olmuştu o koşu, hatırlarsan. Orada Borrego'nun da Gökhan Kocakaya'yla böyle aman aman iyi bir performans gösterdiğini ben söyleyemem. Bilemiyorum. Belki ekürü yollara ayırmıştır. Belki Gökhan Kocakaya yollara ayırmıştır. Ama ne olursa olsun Borrego'da, Dragon Flame'de bizim bu sahalarda görmek istediğimiz, geçen senenin işte sürekli adını andığımız, geçen senenin kaliteli üç yaşlı safkanları, işte bu seneki atlarımızı izliyoruz. Üzülerek izliyoruz. İzlemeye de devam edecek gibi duruyoruz.
Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'nda önemli bir koşu var hafta sonu. Grup bir Karayel koşusu, iki yaşlı İngiliz taylarını izleyeceğiz. Sezonun başarılı taylarını izleyeceğiz ancak E, dikkat çeken bir de Loco Sugar detayı var. E, nasıl bir koşu bekliyorsun? Buradan yüzüncü Gazi'ye göz kırpan bir tay olacak mı abi sence kayıtlara baktığımızda?
yüzüncü Gazi'ye bu koşudan katılacak olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bu koşu kuvvetle muhtemel. yüzüncü Gazi'ye katılmayacak. Loco Sugar kazanacaktır bence. Kazanmaya devam edecektir. Olağanüstü bir at. İzlerken işte nasıl koşacak, nerede koşacak, nasıl kazanacak hiçbir şekilde hiçbir şekilde belli etmeyen ama her defasında her taktiğe cevap veren bir kaliteli bir dişi tayımız. Umarım uzun yıllar bu sektöre katkıda bulunur. Keşke İtalya olmasaydı da Gazi koşusuna da koşsaydı. Diğer rakipleri için tabii ki küçümsemek olmaz. Çünkü daha çok erken Gazi koşusu için bu atlar olur olmaz demek. İzleyip görmek lazım. Ama kaliteli atlar var mı aralarında? Bence var.
Peki tabii ki yüzüncü Gazi'ye daha çok var. Köprünün altından çok sular akacak. Yine Ankara'da bir Grup bir heyecanı yaşayacağız Cemil abi. Dişilere mahsus koşuda Grup bir Karadeniz koşusu. Burada hem Gazi'den gelen Bunnam hem de Nene Hatun'dan gelen Amazing Touch yarışacaklar. Başarılı kısrakları izleyeceğiz. Bu koşu bizlere neler vaat ediyor abi?
Son yılların en kritik Karadeniz koşularından birisi olmasını bekliyorum ben. Gerçekten, gerçekten çok acayip denk bir yarış olacak. Sürekli birbirlerini geçebilen kısrakların olduğu bir yarış olacak. Performansını en çok merak ettiğim isimler Amazing Touch ve Boom'dan diyebilirim. Bunlar nasıl performans gösterecekler orasını bilmiyorum ama benim merak ettiğim isimler onlar. Muhtemelen ben de e, kamuoyu da bu koşuda çok riske girmeyecektir Niko. Bir de mesela bu önemli koşuları ben sadece bu koşu şeyinde değil, diğer koşularda da geçmiş yarışlara bak, bakarım böyle kimler ne yapmış, nasıl sonuçlar çıkmış. Çok ilginç bir şekilde bu zamana kadar ilk koşulmaya başladığı yarışlardan sonra doğru dürüst hiç favori kazanmamış. Bakalım ne olacak?
Ve pazar gününün en heyecanlı yarışlarından biri gelecek hafta. Fatih Sultan Mehmet koşusu. Kayıtlara bakınca zaten kayıtlar bile alev alev diyebiliriz. Ee, Altan burada son Avrasya koşusunun kazananı. Burgas ve Şarabenk Gazi gününden sonra, Haliç koşusundan sonra rövanş için sahadalar. Madras gibi burada yine Patrick Star gibi safkanlar var. Aynı zamanda formda Tulumar'ı da izleyeceğiz. bin altı yüz metre çim pistte. Şimdiden heyecan dorukta. Neler bekliyorsun abi bu yarıştan? Neler öngörüyorsun?
Yani şimdi sen isimleri sayarken bile o koşuyu gözümle canlandırıyorum. Acayip bir koşu olacak Niko. Çok zevkli izlemesi, izlemesi çok zevkli bir koşu olacak. İşte gerçek kaliteli isimlerin koştuğu bir yarış. Kıran kırana bir mücadele olacak. Bakalım Altan yine aynı inadını gösterebilecek mi? Burgaz ne yapacak? Neresinden bakarsan bak müthiş bir yarış bizi bekliyor. Zevkle, zevkle izleyeceğiz. Muhtemelen de nasip olursa haftaya o koşuyu da <laughs> yorumlayacağız. Ama bence son zamanlardaki en çekişmeli, en zevkli yarışlardan birisi olacak.
Jokey performanslarına geçeceğiz ama cumartesi günü İzmir'de dikkat çeken bir isimden bahsedelim. Muhammed Mirbilgin on koşunun beşini kazandı. Tek başına altılı ganyanı yapıyordu <laughs> neredeyse. Ee, neler söylersin genç jokeyin başarılı performansı için abi?
Ya Muhammed Mir Bilgin'le alakalı benim görüşüm belli. Harika yarışlar binmeye devam ediyor. Bu arada şunu da söyleyeyim bizi izleyenlere. Muhammed Mir Bilgin kazanır kazanır kazanır. Kazanmayacağı yarış ben mesela tercih ettiğim zaman ona denk geliyor. Buna rağmen ben bu yorumları yapıyorum. Yani demeye çalıştığım objektif bakma. Muhammed Mir Bilgin dersine iyi çalışan, yarışlara iyi çalışan, sevgili İzzet'le de bunu sık sık konuşuruz biz. Gerçekten inanılmaz hırslı ama bir o kadar da zeki bir çocuk. Birazcık faullerden, aldığı cezalardan dolayı daha fazla kazanacağı yarışlardan oluyor. O da dikkat çekici bir durum. Eğer bunun önüne geçilebilirse ya da Komiserler Kurulu diğer jokeylerle Muhammed Mirbilgin terazisini daha adilane bir şekilde yaparlarsa Muhammed Mirbilgin'in daha çok yarışlar kazandığını göreceğiz. Ben aprantiliğinin en başından beridir hep söylediğim şey İzmir'de Muhammed Mirbilgin ve Bekir Mert Mırık bambaşka çocuklar. Bunlar çok büyük jokey olacaklar dedim. Çok şükür Muhammed Mirbilgin bunu başardı bence. Başarmaya devam edecek. Mert Mırık'ı bekliyoruz şimdi arkasından. İnşallah o da eninde sonunda bunu gerçekleştirecek kardeşlerimizden birisi. Bence bu hafta onun da performansı gayet iyiydi ama Mir Bilgin bambaşka bir seviye. Bunu bunu herkes gördü, görmeye devam edecektir.
Peki geçen haftanın genel jokey değerlendirmesine de bir bakalım. Gökhan Kocakaya altı yarış kazandı. İkisi kısa vade, biri grup koşusuydu. Benim dikkatini çeken bir isimden bahsedeyim abi. Ercan Çankaya beş yarış kazandı, iki kısa vade ama yani Ercan Çankaya ile herhalde en büyük, en usta jokey bile sonlarda lüte tutuşmak istemez. Böyle bir kuvvet, böyle bir ısrar. Gerçekten bence yakın gelecekte baş jokey olma şansını taşıyan genç kardeşlerimizden biri abi.
Yüzde yüz katılıyorum. Ercan Çankaya ile alakalı da ben aynı şeyleri düşünüyorum. En başından beridir aynı şeyleri düşünüyorum. Mesela biraz önce Mir Bilgin'den bahsettik ya Niko. Ercan'la Mir Bilgin'in atın üzerindeki duruşları, hırsları benzer. Bunlar böyle sık sık aynı koşularda iki tane kaliteli ata böyle mücadelenin içerisinde olan atlarla son iki yüze üç yüze kaldığını düşünsene ikisinin. Nasıl bir yarış olur? Çok çok zevkli bir yarış olur. Bence Ercan bu seviyede devam ettiği müddetçe bir ara bir geriye düşmüştü. Nedendir bilmiyorum. Ercan da gerçekten bu piyasanın en iyi jokeylerinden birisi. İlerisi senin de dediğin gibi çok parlak Ercan'ın.
Abi yine bir çırpıda zamanımız doldu. Ee, bütün gündeme değindik. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın. Senin de emeğine sağlık. İzleyen herkese iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz.
Bu haftada veda ediyoruz. Son olarak hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, programımıza yorum yapmayı ve tabii ki beğenilerinizi esirgemeyin diyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.